Kitabın yazarı Catherine Rayner. Çeviren Ali Berktay. Yavru Timsah Çipiti.
Ne?
Tatlı bir meltemle dalgalanıyordu sazlar, çimenler, sıcak sabah güneşiyle ısınıyordu çiçekler. Nehir kıyısı huzur doluydu, sakindi. Derken belirdi yavru timsah Çipiti.
Neden?
Yandı gülüm keten helva, gitti rahat, geldi püsküllü bela. Yavru timsah Çipiti'nin kuyruğu şlap şlap vurdu. Karıştırdı çamuru. Zavallı kurbağalar neye uğradıklarını şaşırdılar. Bir sağa bir sola zıp zıp sıçradılar. Bir kızdılar, bir kızdılar. Hep bir ağızdan vırakladılar. Uzak dur bizden yaramaz Çipiti. Unutma, bir gün seni de korkutur birisi.
Ne kim?
Çipiti sazların arasına daldı. Şlap sağa, şlap sola. Zavallı Yusufçuklar korktular. Bulut gibi havalandılar. Bir kızdılar, bir kızdılar. Fısır fısır fısladılar. Uzaktır bizden yaramaz Çipiti. Unutma, bir gün seni de korkutur birisi. Çipiti'nin leyleklere takıldı gözleri. Yaklaştı otların içinden sinsi sinsi. Bir kanat şakırtısı kapladı her yeri. Yavru timsah ürkütmüştü leylekleri.
Neden?
Bir kızdılar, bir kızdılar. Ciyak ciyak bağırdılar. Uzak dur bizden yaramaz Çipiti. Unutma, bir gün seni de korkutur birisi.
Kim korkutmuş?
Bakalım. Yaramaz Çipiti hala sakinleşmemişti. Şimdi de en büyük su aygırını gözüne kestirmişti.
Bu mu?
En eğlencelisi bu olacak herhalde diye düşündü.
Bu mu? Bu en büyük mü oluyor?
Su aygırının
Bu en büyük mü oluyor?
Su aygırının nasıl korkacağını hayal etti. Kıs kıs güldü.
Neden tıs tıs tıs?
Hücum deyip ok gibi fırladı ileri. Kuyruğuyla yardı suları yavru timsah Çipiti. Ama çok kızan su aygırı boğa diye gürledi. Çipiti çok yaramaz bir timsahsın. Tam bir püsküllü belasın.
Ama şu timsah olsun, şu su aygırı olsun.
Zavallı Çipiti gitti bir köşeye sindi. Yapayalnız kalmıştı. Kimse onunla oynamamıştı. Sonra bir gürültü işitti. Birden ürktü, irkildi. Sazlar ışırdıyordu. Bir şey yaklaşıyordu. Önce vırakladı kurbağalar, bir sağa bir sola zıp zıp sıçradılar. Sonra fısır fısır fısladı Yusufçuklar. Bir bulut gibi sazlıktan havalandılar. Sonra leylekler ciyak ciyak bağırdılar. Kanatlarını korkuyla çırptılar. Birisi korkutmuştu hepsini ama bu kesinlikle Çipiti değildi. Üstelik adım adım, adım adım yaklaşıyordu.
Bu mu? Bu mu?
Yoksa bir gün seni de korkutur dedikleri bu muydu?
Küt yandı gülüm keten helva.
Neden küt olmuş?
Gitti rahat, geldi çifte püsküllü bela.
Saygını korkutmuşlar mı?
Yavru timsah Çipiti neden yalnız kalmış? Yandı gülüm keten helva sence ne demek?